Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün P sekiz yüz yirmi beş ve ve ne bir ses geliyor sanki ya. Evet. Bugün Bahadır'la birlikteyiz. Bugün hep beraber iki yeni motoru baştan olarak P sekiz yüz yirmi beş ve Dominar iki yüz elli incelemesi yapacağız. Hoş geldin Bahadır.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Bir geçerken uğrayayım dedim buraya.
İyi yapmışsın. Ağustos uzuna gelmem mükemmel oldu.
Evet, mızıkamızı koyuyorum buraya.
Kanalımıza güzel <laughs> bir renk kattı. Intromuzda yaptığımıza göre. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben de motora başlayalı ortalama bir sekiz ay oldu. Geçen sene Eylül'de aldım ama kullanmadığımız bir dönem var. Aralık, Ekim, Kasım, Ocak, Şubat zamanlar dört ay. Ortalama aktif olarak dört beş aydır motosiklet kullanıcısıyım. Bahadır sen?
Ben iki bin yirmi dört Aralık ayında aldım. İlk zamanlar çok kullanmıyordum.
Evet.
Sonra ayrıyetten bayağı bir kullanmaya başladım. Şu an üç bin beş yüz kilometreye geldi sayılır.
Çok güzel. Ben de beş bin kilometre falan yaptım. Motorunu ben getirdim zaten bayiden. Bahadır'a neden scooter aldık?
Daha
Onların hepsini anlatacağız. Nasıl hissediyorsun Bahadır? Yani motorun olması nasıl bir şey? Öncelikle bununla başlayalım.
öncelikle motor cidden pahalı bir hobi. Öncelikle onu söylemek istiyorum.
Kesinlikle sadece motor alınca bitmiyor.
Sadece motoru aldığınızda bitmiyor iş. Teçhizat zaten daha pahalı motordan.
<laughs> Ortalama motorun yüzde yirmi beş parasına da ekipman aldık yani.
<laughs> Özellikle, özellikle bu aynen. Özellikle bu zamanlarda ekonomi bu haldeyken çok şey etmek istemiyorum ama cidden çok pahalı. Özellikle bunların üstünde ayrıyetten örnek gösteriyorum. Ben daha yeni arkadaşla beraber, Abdülkadir'le beraber sekiz bin lira <laughs> sekiz bin liralık ortalama bir ceket aldım.
Arkadaş. <laughs>
Yazlık ceket.
Evet. O da şimdi şimdi sekiz dokuz bin oldu.
Kaç bin oldu?
Biz altı bin aldık.
Evet.
Son zamdan önce aldık.
Şey diyorum, yok sekiz bindi, şimdi on iki bin mi ne oluyor ya?
Shimano montunu almıştık değil mi? Evet evet.
Aynen şimdi ben...
Shimano montunu sekiz bin aldık. Fiyatlar yükseliyor.
Evet.
İster istemez yetişemiyoruz.
Her geçen gün daha daha pahalı oluyor.
Ki daha pantolon ve botumuz eksik.
Ama değiyor en azından, onu söyleyebilirim, hani kimsenin hevesi kırılmasın bu konuda.
Bana şunu söyle, yani motor almadan önce ne hissediyordun? Motor aldın ne hissediyorsun ve motor sürmek için bahane arıyor musun? Hayatında ne değişti? Önemli olan bence konu bu. Motordan sonra hayatında ne değişti?
Şöyle cidden bir heves motor. Ayrıyetten hani araba gibi bir değil, çok farklı bir şeyi var, havası var bunun. İlk teknik olarak şu konuya değinmek istiyorum. Ben merkeze inmek istediğim otobüs beklerken mesela. Merkeze inmem arkadaşlar yarım saat alıyor. otuz dakika, kırk dakika merkezi dolaş.
Ankara trafiği.
Kesinlikle. Ben motorla indiğimde beş dakika.
<laughs>
Zamandan tasarruf ediyorum. Arkadaşlarla mesela konsere gidiyoruz. Kızılay'da mesela bir konser vermek istiyorum. Milyon.
Daha fazla etkinliğe gidebiliyorsun değil mi? Motor olmadan önce bunları yapamıyordun fazla.
Aynen. Geçen Pentagram konseri vardı mesela. Arkadaş da e, yer belli etmek istemiyorum. Benim tarafımda oturuyor.
Ama o eve döndüğünde saat on ikide mi ne çıktık konserden? Saat iki buçukta evde oldu. Ben on iki buçukta.
Peki sürerken ne hissediyorsun? Tamam bak evet dakika olarak trafikte çok büyük bir avantaj motosiklet. Yani arabanın olması zaten bu ekonomide zor ama arabanın olması bu trafikte bu zamanda güzel bir şey. Motorun olması zaten artı beş on dakika ekliyor. Ama önemli olan motoru sürerken ne hissettiğin. Yani şimdi araba varken bir markete gitmek için arabaya binmesi veya bir yere gitmek için bahane etmesi, tamam arabaya bineyim de şuraya gideyim demesi, ama motorun olduğu zaman bende şu oluyor. Motorum var ya, kapımın önünde motorum var. Pazar günü izinli günüm. <laughs> Kozalak düştü. Şöyle bir şey oluyor bende. Ya motora binmek için benim bir yere gitmem lazım. Bir yere gitmek için motora ihtiyacım yok. Motora binmek için bir yere gitmem gerekiyor. Yani hayatımdaki bence en büyük değişiklik buydu.
Evet. Bu her insanda aslında farklı bir hissiyat ortaya çıkarıyor arkadaşlar. Ben hani Abdülkadir, ben de motor sürmeyi severim. Abdülkadir ayrıyetten motoru çok seviyor. Onu söylemek istiyorum.
Ne teşekkür ederim.
Yani adam yaz kış <laughs> demeden canı sıkılınca ekmek almaya giderken bile motorla gideyim bari.
E, kesinlikle artık
Ha, ben de seviyorum motorla gitmeyi Abdülkadir kadar olmasa da ama güzel bir heves. Yani ben sevmiyorum demedim. Gayet güzel. Şöyle ilk mesela Abdülkadir motoru alıp gelmişti yanıma. Ben ilk defa P C X ile başladım zaten.
ona da geleceğiz şimdi.
Evet.
Evet.
<laughs> Şunu demek istiyorum. İlk sürdüğümde hava çok kötüydü ama ben süreceğim dedim. Bir saatlik.
Anlatsana onu. İlk motoru getirdim hafta içi. Hiç motor sürmemişti. Yani bulunduğumuz iş yerinin önü biraz açık alan olduğu için biraz orada öğrendikten sonra artık eve gitmeye hazırdı ama eve gideceği gün akşam altı altı buçuk hafif hava fırtınalı, yağmur yağıyor ve ilk defa motor sürecek, uzun yola çıkacak.
Evet. Maksimum gittiğim hız kırk.
<laughs> Rodaj da, rodajı da bitmedi tabii.
<laughs> Evet. Sa- bir saatte gittim eve. Öyle diyeyim, altmış dakika. Yani yağmur yağıyor. Aynaları daha kontrol etmeyi bilmiyorum. Sağa kıracağım. Geçiş yolum artık sağda. Yaklaşıyorum gitgide. Ama arkada kim var bilmiyorum. Güvenemiyorum. En son artık ne olacaksa olsun diye bir döndüm. İşte kaskta yağmur var. Buharlaşmış. Yavaş gittiğim için buharlaşmış.
<laughs> Pinlock yok üzerinde.
Hiç <laughs> hiçbir şey göremiyorum yani.
<laughs>
En son bir tırcı bana sövdüydü. Ölmek mi istiyorsun diye.
Gene durup mu söyledi, ne yaptı?
Yani
Yol, yolun yanında mı söyledi sana?
yanıma geçti işte yukarıdan var.
Pencereyi açıp mı söyledi?
<laughs> O şekilde.
<laughs> Ya çok tehlikeli. Siz bunu yapmayın bence.
Aynen. Ya iyice emin olduktan sonra ne olacağını bilemezsiniz. Dediğim gibi teçhizat önemli.
Teçhizat önemli.
Sadece kaskta bitmiyor çünkü.
Yani hatta biz Bahadır'a motor almadan önce ekipmanlarını aldık. Yani olması gereken bu.
Aynen.
Olması gereken bu olduğu için söylüyorum. Şimdi Bahadır ilk motora başladın. P sekiz yüz yirmi beşle başladın. Bir scooter'la başladın. Neden scooter?
Şimdi ben scooter'la başlamasaydım, vitesli bir motorla bas- başlasaydım, yol hakimiyetim zaten yok daha motorla. Motorların hani araba sürmek gibi değil, çok farklı bir şey sonuçta.
Hiç araba sürdün mü peki trafikte böyle çok tecrüben var mıydı trafik tecrübenin?
Aşırı tecrübem yoktu yine. Yani trafik tecrübem de çok yoktu. O yüzden scooter'la başladım zaten. <clears throat> Ben trafik tecrübemi scooter'la geliştirip arabayı öyle sürmeye başladım.
<laughs> <laughs> Bizde tam tersi. <laughs>
<laughs> Neyse dediğim gibi işte scooter'da vites gerekmiyor. Otomatik zaten. O yüzden sadece yol hakimiyetini istiyor. Onunla da yavaş yavaş alışa alışa işte arabanın yanından geçmeye falan başlıyorsun. Kendi kendine oluşuyor zaten. Yani akışına bırakman gerekiyor.
Ama scooter'la başladığı için memnun musun peki? Önemli olan soru bu.
Memnunum ya.
Ya keşke yüz yirmi beşlik bir herhangi bir vitesli motorla başlasaydım dedim mi?
Bence yok. yüz yirmi beşlik scooter daha iyi.
Demedim. Evet. <laughs> P C X almamızdaki en büyük etkenlerden birisi de o.
<laughs>
Şimdi sorabilirsiniz. Çin malı yüz yirmi beş scooter'lar var, Küba'nın var, R K S'nin falan var ama o zaman Honda'da elli beş bin T L peşin, yüz bin T L alt taksit vardı. Bize çok mantıklı geldi. O yüzden aldık.
Evet, şu an çok pahalı.
Şu an sanırım öyle bir taksit olmadığı için P C X'e ulaşmak daha da zorlaştı. Maalesef ekonomide Aralık ayından bu yana yüz elli beş bin T L'lik motorun iki bin, şu an yirmi dördü iki yüz.
<laughs> Kesinlikle. Hatta iki gün içinde mesela iki yüz bin liraydı, bir anda iki yüz on bin lira olmuş.
Evet, iki yüz on bin oldu. İşte yeni kasasında ekran ekran değişiyor. Onlar biraz daha pahalı oldu.
iki yüz elli bin.
Ben anlatayım. Ben de yeni motorcuyum. İlk defa Dominar iki yüz elli ile başladım. Neden Dominar iki yüz elli? İnanın aklımda olmayan bir motordu. Çünkü arkadaşım sattı. Arkadaşımdan <laughs> taksitle aldığım için Dominar iki yüz elli ile başladım ama ben motoru bir hafta boyunca kapalı alanda hakimiyet çalışması yaptım. iki yüz kilo çok ağır bir motor.
Kesinlikle. Daha yeni.
Yani biraz önce çamura dayandı.
<laughs>
Çamur kaldıramadığı için devrildi videodan önce.
Ağırlıktan.
Zor oldu. Gerçekten zor oldu. Pişman değilim asla. Ama bir daha da o iki yüz elli C C motorla başlayacak olsam büyük ihtimal Dominar seçmezdim. Çünkü ilk gün ben de uzun yolda ilk eve gideceğim.
Zor.
Arabaya çarpıyordum. Döndüremedim motoru. Yokuşta kaldıramıyorum. Vitesli olmasının zaten en büyük zararı bu ilk defa motora başlayan bir insan için. Yok.
Ağır bir motor bir de bunu taşıyamıyorsun.
Aynen öyle. Ankara çok yokuş. Kırmızı ışıktayız, yokuştayız. Şöyle dikine bir yokuşta duruyorum. Arka freni daha o zaman yeni yeni keşfedemedim. Daha keşfedemedim zamanlar. Ön freni sıkıyorum, motor gidiyor arkaya doğru. Çünkü yokuşta kaldığı zaman ağırlık arkaya bastığı zaman arkaya doğru gider. Arka freni kullanman gerekiyor. Motoru kaldıramadım. iki üç kere istop ettim. Ecel terleri döküyorum. Yemin ederim montu çıkarttığım zaman sıksam böyle bir kovayı su doldurur kadar terledim. En son böyle gazı bir yüklendim, bir bıraktım. İster istemez önü bir kaldırdım, bir döndüm. Arabanın yan kapısıyla böyle iki parmak arasında mesafe var. O yüzden bir daha başlayacak olsam büyük ihtimal ya vitesli motorla başlamazdım ya da yüz yirmi beş C C'lik veya iki yüz elli C C'nin daha hafif yüz yetmiş kilo bir motorla başlamayı tercih ederdim.
Evet, çok soruluyor aslında. Başlangıç motoru iki yüz elli C C olmalı mı?
Olabilir eğer, ya ben şimdi yirmi altı yaşında başladım motora. Boyum da iyiydi ki motor hakimiyet sağlayabildiğim için zaten çok fazla kazadan kurtuldum.
Gücünüze de güvenmeniz gerekiyor çünkü
Kesinlikle yani iki yüz kilo bir motor düşürsen kaldırırken zorlanıyorsun.
şimdi cinsiyetçilik yapmak istemiyorum da bayan arkadaşlar çok kaldıra çok zor.
İçin çok zor. Bence bayan arkadaşlar için başlaması gereken.
Ha, biz bile zor taşıdığımız için.
Bence de yüz yirmi beş C C'likle başlanabilir. Hatta hafif kilolu motorlarla kesinlikle başlanmalı. Ya bu benim kendi naçizane fikrim. Adam yeteneği vardır. Veya daha önce iki üç kere motor sürmüştür. Kesinlikle iki yüz elli almalı ama ilk defa hayatınızda ilk defa vites koluna dokunacaksanız, hayatınızda ilk defa debriyaj teli çekecekseniz Bence yüz yirmi beş C C idealdir ya.
Yani scooter'la başlamak en baş yani.
Kesinlikle hiç trafik tecrüben yoksa kırmızı ışık nedir? Levha nedir? İşte tali yoldan öncelik hangisinde? İşte adadan dönüyorum. Adadan dönerken hangi adama öncelik vereceğim? Veya ben adadan girmeliyim?
Yol işaretleri.
Bunları bilmiyorsan kesinlikle scooterla başlaman lazım ki Barkın Bayoğlu'nun Altın Hepsi Adam'ın çok güzel bir scooterla motora başlamak videosu var. Kesinlikle onu izleyin. Gaz var, fren var. Gaz var, fren var. Başka hiçbir şey düşünmüyorsun. Tüm yol hakimiyeti sende. Sadece gaza frene basıyorsun.
Bir de şöyle bir şey var trafikte. Hani sen kurallara uyabilirsin de şimdi belli bir kültür var. Şehirlere göre de değişiyor. Mesela Ankara'da sağa dönüş her zaman serbest.
<laughs> Kırmızı yansın da sağa dönüyorlar yani.
<laughs> Evet, ben sağda bir keresinde durmuştum.
Durdum.
Adamlar bana sövüyor. Lan oğlum kırmızı yanıyor yani.
Ama yok.
<laughs> Adamlar ağzıma sıçmadığı kaldı sadece.
<laughs> Kesinlikle Ankara'da daha farklı bu durum.
Ya dediğim gibi trafik kültürü farklı bir şey. Kurallara uysanız da. İnsanlara güvenmeyin. Duracak mı, durmayacak mı?
Kesinlikle ya, buradan trafiğe de giriyoruz. Skuterumuz dedik. Neden? Memnunsun değil mi? Yani bana şunu söyle. Scooter'la baş, keşke scooter'la başlamasaydım dediğin bir an oldu mu?
Şöyle ben hani şimdi ilk dediğim gibi kırk bile bana çok hızlı <laughs> geliyordu. Şu an yüz, mesela diğer scooterları pek bilmem. P C X adına konuşayım. yüzden aşağı gitmiyorum. Yani <clears throat> yeri geldiğinde yüz ona da çıkıyorum düz yolda.
Hızlanması gayet iyi bu arada. Ben beğendim.
Gayet güzel. P C X'ten o yüzden çok memnunum. Sadece yokuş yukarı çıkarken hani motorlardakinden daha az bir tork kuvveti var sonuçta. O yüzden yetmişe seksene düşüyorum.
Evet, yüz beş C C olduğum için.
Yavaşladığını hissediyorsun zaten. Bir ondan şeyim. Ya bir de adamlar beni solluyor. Ben adamları sollayamıyorum. Aynı anda gidiyorum. Adam yol vermiyor. Ya da biraz daha hızlı gitsem adama gireceğim ama yine yol vermiyor.
Ki, evet. Ya aslında bence de bu arada yüz yirmi beş C C motorların sadece scooter için geçerli. yüz yirmi beş C C'nin en büyük problemi sollama yapmak çok sıkıntılı. seksen doksan kilometre hızla sollama yapamıyorsun.
Evet. Şimdi adam gidiyor. Tamam mı? Ben de adamın arkasındayım.
Evet.
Şimdi ben gidiyorum. Çok hızlı gitmeye çalışıyorum. Adama gireceğim. Sollayacağım ama solda da adam geliyor. Şimdi soldan gidiyorum. Adamla aynı hızda gidiyorum. Bu sefer trafiği kapatıyorum.
Evet. Yani yüz yirmi beşin büyük bir handikap bu ama genel olarak bence gayet başarılı.
Kesinlikle. Ama P C X adına konuşacaksam diğer skuterlara göre daha iyidir bence. Çünkü diğerlerini gördüğümde hem kalite konfor olarak ben hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Ya bir kere <laughs> bir kere Japon abi.
<laughs> Japon'u severiz.
<laughs> Bir kere Japon. Ya bu konuda ben de <laughs> ben de bu konuda Hintli dostuma geleyim.
<laughs> Kawaii.
Dominar iki yüz elli dediğim gibi arkadaşımdan taksit alabilme imkanım olduğu için aldım. Pişman değilim. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani Dominar iki yüz elli C C'ler arasında kalsaydım gene Dominar iki yüz elli seçerdim.
İlk göz ağrı.
Yani C F olabilir, R K S'nin birkaç modeli var. Bindim ama bir seksen beş boyundayım. Ortalama doksan doksan beş kiloyum. Beni taşıdığını düşünüyorum motorun. Hatta bir doksan boyuna kadar taşıyabileceğine inanıyorum. Torku çok güzel. Yani vites düşürüp sollama çok rahat yapabiliyorsunuz. Ve en çok özelliklerinden bahsetmek istiyorum, freni. Fren mükemmel. Yani beni en az dört beş kazadan kurtarmıştır. Yani ön fren ve arka frene bastığım anda motor durmayacak hissiyatına hiçbir zaman kapılmadım. Gerçekten durması gerektiği yere durdu.
A B S'ye de değinebilirsin bence ya.
Yani Dominar iki yüz elli olarak ne?
A B S'nin önemine.
A B S kesinlikle. A B S'nin önemi burada çok büyük bir önem. Bazı arkadaşlar A B S'siz motor alıyor veya birkaç video var.
Bazı marketlerde şey ucuza motosiklet, scooter satılıyor.
<laughs> Bazı onlarda hiç A B S'de eser yok ve A B S'siz bazıları da şunu savunuyor. İyi fren yapabiliyorsan A B S kullanmayacaksın. Öyle bir dünya kesinlikle yok. Yani ben fren yaparken geçen karşıma geldi. Uzun bir yoldan geliyorum. Önünde bir tane Megane dört bir araba var. Bu şekilde gidiyoruz. Sağ tarafta bir anda ani fren yaptı. Ben de ani fren yaptım ama duramazdım. Yani yetişemezdim. Kaçacak manevram olmadığı için direksiyonu sola doğru kırarak yaptım. Şimdi A B S olmasaydı ve ben sola kırdığım anda direksiyonu ön frene bastığım anda ben direkt asfaltta birliktelik yaşayacaktım. Ama A B S olduğu için ne oldu? Ben sola doğru fren yaptım. Adamın tamponuyla aramda belki iki üç parmak vardı.
<laughs> Yoksa dönmene fırsat yoktu yani.
Aynen dönemeden arabaya da çarpmadan büyük ihtimalle yatay bir şekilde arabanın altına doğru gidebilirdim. Ama A B S olduğu için hem fren yaparak kaçma fırsatım oldu.
Ee, kötü senaryolar olabilirdi. Şimdi P C X'te hani şöyle diyeyim. Eğer özelliklerini sevmediğim, sevip sevmediğim özelliği bahsedecekseniz.
Aynen onlardan bahsedebilirsin ya. P C X'te bana şunlar çok güzel ama şunu hiç sevmiyorum dediğim bir özelliğin var mı?
Şöyle cam abi. Camı yükseltme lazım.
Ya kesinlikle bir tur camı rüzgar çok yersin.
Ya bazı motorlarda mesela otomatik kendi uzun camları yükseltilebiliyor, ayarlanabiliyor.
Ee, onlar biraz daha Çin modellerinde var veya pahalı bir Japon modellerinde oluyor.
Aynen. Şöyle rüzgarı tamam iyi, buradan gelen rüzgarı atıyor da abi, buradan gelen rüzgar giriyor yani. Direkt sana giriyor, tamam mı?
Yetmiyor.
Yetmiyor yani. O yüzden ben bunu yükselteceğim. Ee, şu an gelmesini bekliyorum. Hala kaç gün oldu hala yapıyorlar.
<laughs> Yani iki üç haftadan fazladır oldu.
Maden, maden kazıyorlar şu an. <laughs> Koruma demirini takın mutlaka.
<laughs> Mining yapıyorlar.
Değer kaybını ve çizilmeyi önlersiniz.
Evet, biz fabrika çıkışında direkt fabrika çıkışında direkt biz koruma demirle birlikte aldık.
Kesinlikle.
Değerdi.
Markasını da koymuşlar. Nur yazıyor. Flash.
<laughs>
Yani uzunları yaktığımda yerde Nur yazıyor. Benim kız arkadaşım Nur kim diye bana... <laughs> O yüzden dikkatli ol.
Çok ikonik, evet. Vallahi öyle.
<laughs> Onun dışında anahtarsız çalışıyor. Anahtar nerede lan? Neyse. Sonra göster.
Ya çok tanıtmaya gerek yok.
<laughs> Aynen.
P C X zaten çok bilen var yani.
Evet. Ya şunu demek istiyorum. Ee, çok rahat aslında. Cebine koyuyorsun abi. Kontak çalıştırmadan direkt pat pat döndürüyorsun.
O çok güzel bir özellik ya. Kıskanıyorum.
Burada torpido var. Dipsiz kuyu. Her şeyi içine atabiliyorsunuz. Sele deseni zaten ben çanta yok bende arkadaşlar. Ama çantaya daha gerek duymadım.
İhtiyaç duyuyorsun ama ben
Ben kaskımı koyuyorum içine. Ha illaki duyuyorum. O ayrı mesele. Daha fazla eşya gerekli oluyor. Çünkü her şeyi oraya sıkıştırınca koltuk da zorlanarak giriyor. Zarar vermek istemiyorum. Ben seleye kaskımı koyuyorum. Ceketimi koyuyorum. Eldivenimi koyuyorum. Bir de dizliklerimi koyuyorum. Hepsi giriyor. <laughs> Zorla da olsa giriyor.
<laughs> gayet iyi.
Onun dışında bir sıkıntım yok. Dediğim gibi cam konusunda ya arkadaşlar ben genelde memnunum ya. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Dediğim gibi hızlanma konusu da yüz yirmi beş C C olduğu için yani.
Gayet iyi. Ben bu arada ilk defa şeye gittik beraber. Onu da söyleyeyim yani ben çok şaşırttı. Bu geldiğimiz yol da şu an çamurlu veya engebeli bir yoldan geldik. Biz, benim ilk videomu izleyenler vardır. Karagöz G O S T gezimiz var. Orada da beraber beraberdik zaten. Oraya çıktı yani oradaki yollar engebeli, çukur, toprak, arazi yolu.
Adventure motor gibi. <laughs>
Yani P C X'le oralara girdi, oralara geldi, buraya geldi. Ya ben şunu düşünüyordum ilk başta. Ya, scooter her yere giremez. Giriyor. Yani ben bu konuda çok şaşırdım. Jantı tekerleği evet küçük olabilir.
Hissiyat büyük ihtimalle fazladır değil mi?
Aynen.
Hissiyat...
Mesela bir çukura girdiğinizde e, Abdülkadir'in yaşadığı sarsıntı ile benim yaşadığım sarsıntı ayrı değil. O yüzden ben biraz daha yavaş giriyorum.
Ama yine de hakimiyetini sağlayabiliyorsun.
Neden? Hakimiyeti sağlıyorsun. Bir sıkıntı yok.
O çok güzel. Yani araziye bizden de geliyor. Biz daha çıkacağımız zaman bu da geliyor. Tam benim motorum da naked ama aşağı kalır bir yanı yok. O yüzden beni çok şaşırtan özelliklerden birisi buydu. P C X aldığımızda gayet memnunuz ya. Ne diyorsun P C X konusunda?
Kesinlikle ben pişman değilim ya. Bir süre daha kullanacağım, bayağı bir süre.
<laughs>
Onda kullanmamın sebebi yükseltme bir gibi amacım olmasa hala ben bunu kullanırım.
Değil mi? Ya iki yüz elli C C olsaydı büyük ihtimalle sen bunu bir...
iki yüz elli C C artık, evet, <laughs> iki yüz elli C C.
Ama iki yüz elli C C alıyorsun, dört yüze biniyorsun, diyorsun ki iki yüz elli C C yetmiyor. altı yüze biniyorsun, dört yüz yetmiyor. İnsanoğlu o doyumsuzluk her zaman var.
Hız. Evet.
Ben Dominar iki yüz elliye geleyim. Biraz Dominar iki yüz ellinin başlangıcından bahsettik.
Ama hız her şey değil. Hayatında önemli yani.
Ne?
Hız her şey değil, hayatında önemli.
Tabii ki her şey değil. Dominar iki yüz elli ile başladım. Kaç bin oldu? beş bin kilometre tecrübem var şu anda.
Hmm.
Kontrolü aldım. Biraz daha kapalı alan dersleri aldım. Onlar çok büyük avantaj sağladı bu arada. Kesinlikle eğitim almayı unutmayın. Yeni başlayanlar için aldığınız farz ediyorum Dominar iki yüz elli. Çünkü Bajaj'da veya Çinli markalarda çok fazla taksit var. Sen gidip bir Japon markasından on iki taksit alamazsın. Bunlar adam otuz bin elli bin lira peşinat veriyorsun. Geri kalan altı taksit, dokuz taksit alabiliyorsun. Ya bu ekonomide taksitte motor alabilmek büyük nimet.
Kesinlikle.
Ya bunu aldığınızı farz ettiğim zaman ağır motor boyunuz ve kilonuz yerindeyse taşıyabileceğinize inanıyorsanız alabilirsiniz.
Yine zamlar geldi.
Hakimiyeti biraz zor. Alıştıktan sonra kolaylaşıyor. İlk başta da ben dedim ki ben motorları aldığıma ilk bir iki hafta dedim ki ben acaba motor sevmiyor muymuşum? Acaba dedim motoru satsam mı diye bir tribe girdim. Çünkü çok tedirginim. Işıkta duruyorum, nasıl kalkacağım? Yokuşta duruyorum, kalkmak.
Onu ben de yaşadım ya.
Yani dedim ki aman Allah'ım ya dedim ben aldığıma pişmanım herhalde. Abi iki hafta sonra baktım, elin kolun gibi artık sürmeye başlıyorsun. Ve çok tatlı geliyor.
Ama nimet ya. İlk başta tedirgin olmanın sebebi normal. Çok korkuyorsun ya. Cidden çok korkuyorsun.
Kesinlikle.
Yalan yok. Mesela ilk kullandığım zamanlar mesela motorcular genelde ne yapıyor? Bir trafikte kırmızı ışık yanıyorsa en öne geçmeye çalışıyor.
Kesinlikle güven almak için kendine.
Ee, mesela ben de yeni yeni yapmaya başladım bunları. Ama alışık olmayan kişi yapmasın.
Aralardan geçmek.
Neden? Arabaya girersiniz.
<laughs> Ben ilk böyle başladım, aradan geçeceğim.
<laughs>
Yavaş ama trafik çok yavaş. Şöyle on kilometre hızla falan gidiyorum. Yanımda bir tane Doblo süren abla var. Yanından geçeceğim. Tak dedim, aynayı bir koydum şöyle. Abla bana şöyle bir bakıyor. Abla dedim özür dilerim. <laughs> Ondan sonra korktum. Bir de araya giremedim ama şimdi artık anlayabiliyorsun. Yani bunun geçtiği her yerden geçiyorsun ama kesinlikle acele etmeyin yani.
Acele etmeyin. Acele etmeye gerek yok. Yani bir dakika için hayatınızı vereceğinize bekleyin yani.
Evet. Yine Dominar iki yüz ellinin bir aklıma gelen özelliğini bir daha söyleyeyim. Benim gene eski videolarım da var. Dominar iki yüz ellide pişman oldum ya pişman oldum demeyelim de değiştirilmesi gerekiyor özellikler. Lastiği ilk aldığımda arkadaş yirmi dört bin kilometre boyunca, yirmi üç bin kilometre boyunca ilk lastiğini kullanmış. Çin malı, çok kötü bir lastik. İlk aldım iki gün kayıyor ya. Motor azıcık gaz veriyorum, arkası kayıyor, fren yapıyor, tutmuyor. Sonra Michelin Pilot Street aldım.
Zincirini değiştirdim. Ben motor değişti yani. Kendine geldi. Özellikle Çin, Japon, Japonlarda yok da Çin alıyorsanız, Hintli alıyorsanız ilk yapacağınız şey lastik değiştirmek sizi hayatınızı kurtarır. beş altı milyardan sakın çekinmeyin. Hayat kurtarıyor. Lastik çok önemli.
Mesela P C X'te ben ilk lastiğim Michelin.
O da Michelin. Evet, fabrika çıkışı Michelin.
Direkt Michelin. Fabrika çıkışı Michelin verdi bana yani.
O çok güzel bir şey. O yüzden bazı arkadaşlar ben anlıyorum. Motor fiyatları çok yüksek olduğu için arkadaşlar alıyor bir de diyor lastiğe param vereceğim. Çünkü lastik nereden baksan altı yedi milyarda lastiğe para veriyorsun. Ekipman alayım diyorsun. Ve şunu tavsiye ediyorum. iki yüz milyar cebinde vardır ve iki yüz milyar gözünden çıkartıyorsundur. Bunu yüz elli bin T L'siyle motor alıyorsun. Kalan elli bin T L'siyle ekipman alıyorsun. Motoruna malzeme alıyorsun. Kesinlikle buna öncelik vermeniz gerekiyor.
Kesinlikle.
Yaz geliyor, kışlık mont alıyorsun, yazlık mont alman gerekiyor. Kışlık eldiven alıyorsun, yazlık eldiven alman gerekiyor. Yazlık botun, kışlık botun.
Telefon tutacağı da almanız gerekiyor. Haritaya bakacaksınız.
<laughs> Telefon sacı alacaksın, kaskına interkom alacaksın.
Eldiven kesin alacaksınız zaten. Bak zaten kesinlikle ilk başta kask, eldiven ve ceket.
Mesela mont.
Bu üçü sıfır alman gerekiyor yani. Almadan bilme.
Ondan sonra çizme, dizlik, pantolon veya diyelim.
Kesinlikle. Şimdi bütçe şey olmadığı için gönül ister ki hepsini alalım da.
Kesinlikle.
Mesela biz neydi? üç bin beş yüze sen şey aldın.
Biraz önce biraz önce aldım.
Outlet.
Y D S'den outlet'ine gittik. Normalde beş buçuk altı milyar arası. üç buçuk milyara Y D S'den outlet'ten aldım. iki üç yüz üzerinde çizik var.
Mesela arkadaşlar aynen.
üç bin beş yüz T L'ye aldım. Ne yapalım ya?
Bence bunları biraz daha ucuz olması lazım. Ama alayım o zaman.
Aynen mızıkanı al. Ağız topuzu mu diyordun sen ona?
Yok, ağız topuzu farklı. Bu mızıka.
Mızıka mı? Yani böyle konuştuk. İkimiz de yeni motora başladığımız için biraz tecrübelerimizden bahsetmek istedik. İlk defa motora başlayacak arkadaşlar, genç kardeşlerimiz olur. Birazcık yani yaşadıklarımızı hissettirebildiysek ne mutlu. Çünkü bence önemli tecrübeler bunlar.
Kesinlikle.
Dikkate alınması gereken şeyler, bedelini ağır ödeyebileceğiniz şeyler. Benim dizliğim vardı, çok ufak bir kazada düşüş yaşadım. Dizliğim çok dandik olmasına rağmen hiçbir şey olmadı dizime. Neden? E, üzerinde plastik parça sürtündü.
Bizim, bizim bir arkadaşımız vardı. Çok yavaş bir hızdayken düştü.
Çakıllı bir taş olduğu yere.
Bir çakıl, aynen taşların olduğu yere düştü.
Aynen öyle.
Diz kapağı kırıldı arkadaşlar. Bir süre süremedi motor.
Yani ve buralarında full taş batmış yani. Siz en dandik bir dizlik de alsanız bunu önleyebilirsiniz.
Aynen.
Bak bunlara sak dikkate alın.
Kalit- kalitesiz alın demiyoruz ama hani koruyor, dizliğin olması bile koruyor yani.
Ya kesinlikle bütçenizi ayırmanız çok önemli. Dediğim gibi ben Dominar iki yüz elli ilk motoru başlama tecrübelerimi anlattım. Bahadır arkadaşım da çok güzel bir tecrübelerini anlattı. Bence scooter'e mi başlamalısınız yoksa Dominar iki yüz elliye mi başlamalısınız arasındaki farkı anlamış olmanız lazım. Umarım anlayabilmişsinizdir.
Kesinlikle scooter'dan başlayın. <laughs>
<laughs> Bence şunu söyleyeyim, trafik tecrübeniz hiç yok. Araba sürmediyseniz, levhaları bilmiyorsanız, kırmızı ışık, yeşil ışık, tali yol, biraz önce bahsettiğim adam muhabbetlerini hiç bilmiyorsanız ve biraz da kendinize güvenmiyorsanız scooterla başlamak mükemmel bir şey. Bunun için de açıyorsunuz Barkın hocamın, altın elbiseli adamın bu ilk motosiklet ilk başlamak adı altında scooter'ı anlattı.
Allah rahmet eylesin.
Çok güzel. Allah rahmet eylesin. Çok sevdiğimiz bir insan. Onun videosunu kesinlikle izleyin. Çünkü ben onun videosuyla başladım motosiklet sürmeye. Scooter veli nimet, büyük bir rahatlık. Binip gidebiliyorsun. Ya debriyaj, gaz bir yerde sonra trafiğin içerisinde çok yoruyor. Onu düşünerek scooter alabilirsiniz. Ben
İlk başta kafayı çok yoracaksınız. Çünkü hani debriyajı nasıl atıyorum, nasıl arttırıyorum, nasıl azaltıyorum ya ben burada.
aynen öyle. Yokuşta kalkması ayrı bir dert, artçı alması çok ayrı bir dert.
Aynen.
Onlar çok ayrı dünyalar.
Benim biraz motor tecrübem var, bisiklet tecrübem var, kendime de güveniyorum diyorsanız Dominar iki yüz elli bence gönül rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Çok bir kroniyalı motor değil, yedek parçası olan bir motor. Torklu bir motor. yüz kırk yüz elli kilometrelere kadar çıkabilir ama yüz on kilometrelerde sizi rahatlıkla seyir edebilecek seviyede bir motor. Ama imkanınız varsa biraz daha düşük kilolarda bir motorla başlamanızı ben öneririm.
Kesinlikle ben P C X'i diğer skuterlarla kıyaslarsam, dediğim gibi çok tecrübem yok diğer skuterlar konusunda ama P C X'te daha bir kere bile sorun yaşamadım.
Yani biz şurada, şunu da anlatayım.
Ya bir, sana, bir kere bile sanayiye gideyim demedim.
Biz P C X'ten önce bir tane R K S Reale mi aldık?
Fresia.
Fresi alacaktık. Gittik bayiye, anahtarsız çalıştırması var ama anahtarsız çalıştırması kilitlenmiş.
Ekranı gü-, aynen bak, ekranı güzel falan, içindesinin tipi de güzel.
Çalışmıyor ya. Her şey çok güzel motorun tipi.
Yani çakarları var bildiğiniz şey yani. Basıyorsunuz düğmeye otomatik select şey atıyor, çakar atıyor yani.
Aynen öyle. Her şey çok güzel. Motorun özellikleri var var var. Say say bitmiyor. Tamam dedik alacağız ya. Cebimizde hani kartımız martımız her şey hazır. Biz o gün motor alacağız.
Aynen öyle.
Girdik abi bayiye. Çeviriyorsun açılmıyor, bağlanmıyor.
Çeviriyor, kilitlenmiş.
Adam vuruyor böyle şeye doğru. <laughs> Düğmeye çat çat.
Alasım, alasım gitti. Adam geliyor motorumu alacağım motora vuruyor.
Düğmeye vuruyor. Diyor ki ya neyse diyor biz diyor başka bayiden sana motor getirelim diyor. Dedik ki ya böyle bir sorunu biz yolda yaşarsak ne olur? Ya V D kırk sık düzelir diyor ya da veya diyor çekici al diyor. Yani
Ben şimdi yolda kalsam çekici mi çağıracağım diyor.
aynen öyle. Şimdi asla Çinleri, R K S alanları küçümsemek için söylemiyorum ama o tür o tür markalarda biraz daha fazla sorun yaşama ihtimaliniz yüksek.
Ya marka kötüleme değil, aynen.
Bütçenizde sıkıntı yoksa Japon tercih edebilirsiniz. Hintli vitesli de ben Bajaj'ı gönül rahatlıkla e, önerebiliyorum. Gruplarda da olduğum için çok bir problemle karşılaşıldığını görmedim. Her şey çözümlenebiliyor. Bu şekilde güzel bir bilgi aktarımı olduğuna inanıyorum. Umarım video izlerken sıkılmamışsınızdır. İlgi alanlarınıza dokunabilmişizdir. Aklınızda kalan sorulara cevap verebilmişizdir. Eğer sorularınıza cevap veremediysek, aklınızda hala sorular varsa yorumlar kısmına yazarsanız Bahadır'la ben sorularınıza cevap vermeye çalışacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. <laughs> Çok güzel bir outro yaptık.